Merhaba sayın hocalarım, ben Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden araştırma görevlisi Doktor Şebnem Taş. Bugün sizlere Profesör Doktor Tayfur Bayat ve Doçent Doktor Yavuz Özek hocamızla birlikte hazırladığımız Türkiye'de Taylor Kuralının Fourier Regresyonlarla Tahmini adlı bildirimizi sunumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle politika yapıcılar herhangi bir makroekonomik değişkenin değerine yönelik bir hedef saptadıklarında bu hedefe ulaşmak amacıyla gerekli olan strateji de belirlemiş olmaktadırlar. Bu bağlamda para politikası kuralı para otoriteleri tarafından belirlenen stratejinin yürütülmesini sağlayan önemli bir mekanizmadır. Son dönemde ise söz konusu bu hedeflere ulaşma doğrultusunda önerilen yaklaşımlardan bir tanesi kısa vadeli faiz oranlarının temel politika aracı olarak kullanıldığı Taylor kuralı olarak karşımıza çıkmakta. Amerikalı iktisatçı John Taylor tarafından geliştirilen Taylor kuralına göre merkez bankalarının kısa dönem borç verme faiz oranlarını gerçekleşen ve potansiyel gayri safi yurt içi hasıla arasındaki fark ile gerçekleşen ve hedeflenen enflasyon arasındaki sapmalarla aynı yönde değiştirmesi gerekmektedir. Bizim çalışmamızın amacına ve yöntemine bakacak olursak biz çalışmamızda Türkiye ekonomisinde ki Ocak 2011 ve Şubat 2022 arasındaki dönemdeki verileri kullanarak Taylor kuralının Fourier zaman serisi yöntemleriyle analizini gerçekleştirdik. Yani bu dönem içerisinde Taylor kuralının geçerliliğini inceledik. Bu kural dahilinde ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti faiz oranı, aylık tüketici fiyat endeksi değişimi alınarak enflasyon oranı, sanayi üretim endeksi ve reel döviz kuru değişkenlerini kullandık. Enflasyon açığı ve GDP yani gayri safi yurt içi açığını hesaplarken Hodrick-Prescott filtresini kullandık. Değişkenleri Tramoseats yöntemine göre mevsimsellikten arındırdık ve tüm değişkenler de Merkez Bankası'nın elektronik veri dağıtım sisteminden elde edildi. Ampirik analiz kısmında ise öncelikle Fourier birim kök testini gerçekleştirdik. Ardından Fourier gecikmesi dağıtılmış otoregresif modelle Fourier nedensellik testlerini uyguladık. Sonuçlarımıza bakacak olursak söz konusu analizler neticesinde öncelikle değişkenlere ait tanımlayıcı istatistiklerimizin yer aldığı tablo var. Burada sırasıyla ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti, enflasyon açığı, GDP açığı ve reel döviz kurunu görmekteyiz. Bazı kalemlere değinecek olursak burada ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin ortalama değerinin 11.32, %11.32, enflasyon açığının ortalamasının 0.011, GDP açığının 104.11, reel döviz kurunun ise %90.29 olduğunu görmekteyiz. Maksimum değerlerine baktığımızda bu değişkenlerin söz konusu dönem içerisinde ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin %25.5, enflasyon açığının 0.045, GDP açığının %139.87, reel döviz kurunun ise %115.82 olduğunu görmekteyiz. Bir diğer değinmemiz gereken burada önemli bir nokta, faiz oranı ve enflasyon açığının değişkenlerin dağılımlarının dik, diğer değişkenlerin ise dağılımlarının basık olduğu. Ayrıca söz konusu tabloda yer alan Jarque-Bera testine göre de GDP açığı değişkeni normal dağılmakta, diğer değişkenler ise normal dağılım göstermemekte. Bir diğer tablomuz Fourier KPSS test sonucuna yönelik. Burada yine int faiz oranı, enflasyon açığı, gayri safi yurt içi açığı ve son olarak da reel döviz kuru yer almakta. Burada Fourier KPSS testinde bizim sıfır hipotezimiz değişkenin birim kök taşımadığı yönünde. Alternatif hipotezimiz ise birim kök taşıdığı şeklinde. Buna göre tabloda yıldız konulan rakamlar o değişkenin birim kök taşıdığını ifade etmekte. Elde edilen sonuçlara göre faiz oranı değişkeni birim kök taşımamakta. Çünkü şurada gördüğümüzde zaten hem sabit hem de sabitli ve trendli modelde söz konusu değerler test istatistiği değerinin altında kalmakta. Diğer değişkenlerden enflasyon ve GDP açığı, yani gayri safi yurt içi açığı birim kök taşımakta. Reel döviz kuru ise sabitli modelde birim kök taşımaktayken sabitli ve trendli modelde birim kök taşımamakta. Yani sadece enflasyon açığı ve GDP yani gayri safi yurt içi açığı sabitli ve sabitli trendli modelde birim kök taşımaktadır. Bir diğer tablomuz FARDL eş bütünleşme test sonuçlarını içermekte. Banerjee ve diğerleri tarafından 2017 yılında geliştirilen Fourier eş bütünleşme testinde boş hipotezimiz Fourier eş bütünleşme ilişkisinin olmadığı yönünde. Alternatif hipotezimiz ise Fourier eş bütünleşme ilişkisinin olduğu yönündedir. Test istatistiklerinin sonucuna göre FAT ve FB test istatistikleri alternatif hipotezin kabul edildiği, yani hipotezin Fourier eş bütünleşme ilişkisinin olduğu yönündeki sonucunu doğrulamakta ve bu nedenle de değişkenler arasında bir eş bütünleşme ilişkisi var olmakta.
Burada ise bizim bir diğer sonraki analizimizi yapabilmek amacıyla oluşturduğumuz denklemimiz yer almakta. Burada enflasyon oranı bağımlı değişken, cari işlemler dengesinin gayri safi yurt içi hasılaya oranı bağımsız değişken olduğu bir Fourier gecikmesi dağıtılmış otoregresif bir model karşımıza çıkmakta. Burada lambda 0 sabit terimi, pardon delta 0 sabit terimi, delta 1 ve 2 sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını, delta 4, 5 ve 6 ise sırasıyla enflasyon, gayri safi yurt içi hasıla açığı ve reel döviz kuruna ait katsayıları ifade etmekte. Bu katsayıları uzun dönem FRDL uzun dönem parametreler olarak testini gerçekleştirdiğimizde ise burada aslında bunlar sırasıyla görünüyordu ama şu an göremiyoruz. Delta 0, delta 1, delta 2, delta 4, delta 5 ve delta 6'nın parametre değerleri ve olasılık değerleri tabloda yer alıyor. Buna göre de sadece delta 0 yani sabit terim, şuradaki olasılık değeri B harfi olarak gösterdiğimiz 0,33 ile son olarak delta 6'daki yani reel döviz kuruna ait katsayı 0,026 yine B ile gösterilmiş. İstatistiksel olarak anlam ifade etmekte, yani istatistiki olarak anlamlıdır. Bu da bize şu sonucu vermekte. Sabit terim, ki biz bu sabit terimi otonom faiz oranları olarak belirlemiştik. Aylık ortalama %1,39 olarak gerçekleşmekte. Reel döviz kuru ise bir başka istatistiksel olarak anlamlı çıkan değişkenimiz olan reel döviz kuru ise %1 arttığında faiz oranı %0,27 azalmakta. Bu kapsamda faiz oranı ile döviz kurları arasında ters bir ilişki bulunmakta. Enflasyon açığı, GDP açığı, sinüs ve kosinüs fonksiyona ait parametreler ise biraz önce bahsettiğim gibi istatistiksel olarak anlamsız çıkmakta ve bu nedenle de bununla ilgili yorum yapılamamakta. Söz konusu bu sonuçlar neticesinde ise şunu görmekteyiz. Türkiye'de söz konusu dönemde Taylor kuralının geçerli olmadığı anlaşılmaktadır. Bu bağlamda Türkiye ekonomisinde Taylor tipi basit araç kuralları yerine hedefleme kurallarının uygulanması para politikasının kredibilitesini ve etkinliğini arttıracaktır. Dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.